Yeni bir dil öğrenmeye başlayıp böyle defalarca sanki bir duvara tosluyormuş gibi hissettiğiniz oldu mu? Hani o bitmek bilmeyen gramer kuralları, ezberle ezberle bitmeyen kelime listeleri, sanırım hepimiz o yollardan az çok geçtik. Ama ya size dil öğrenmenin aslında bambaşka, hatta çok daha eğlenceli bir yolu olduğunu söylesem? Hadi gelin bu alıştığımızın dışındaki yöntemin arkasındaki hikayeye birlikte bir dalalım. Bakın, İngilizce 35 günde nasıl öğrenilir bilmiyorum diyor. Bu kadar dürüst bir başlangıç, size böyle tepeden bakan bir uzman nutku dinlemeyeceğinizin en güzel işareti. Aksine tam olarak sizin gibi, bizim gibi bu işin zorluğunu çekmiş birinin hikayesine tanık olacaksınız. Aslında bu dürüstlük yöntemin de temelini oluşturuyor. Mükemmeliyetçilik yok, tamamen pratik ve kişisel bir deneyim var. Evet, yanlış duymadınız. Bu metot öyle akademik teorilerden, kalın kitaplardan falan çıkmadı. Tam tersine kocaman bir başarısızlıktan doğdu. Zaten bazen en iyi çözümler en dibe vurduğumuzu hissettiğimizde karşımıza çıkmıyor mu? Şimdi gelin o anlara gidelim. Her şey Türkiye'nin en iyi okullarından, prestijli bir özel okul olan Eyüboğlu Koleji'nde başlıyor. Düşünün, o kadar imkana rağmen geleneksel eğitim yöntemleri, o klasik dersler, kurallar hiçbiri işe yaramıyor. Ve sonuç? İngilizceden sınıfta kalmak. Bu standart okul sisteminin herkes için olmadığını gösteren ilk ve en sert ders oluyor aslında. Okulda işler böyle yolunda gitmeyince, öğrenmenin daha iyi bir yolu olabileceğine dair ilk ipuçları da sınıfın tamamen dışından, hiç beklenmedik yerlerden gelmeye başlıyor. İşte işin ilginçleştiği yer burası. Çünkü öğrenme süreci ilk defa bir görev olmaktan çıkıp eğlenceye dönüşüyor. Düşünsenize, bir özel öğretmeniniz var ve size gramer kitapları yerine git A takımını izle özetini çıkar diyor. Ya da MTV'de sevdiğiniz şarkıların sözlerini anlamaya çalışmak. Bu bir dersten çok daha çekici değil mi? İşte bu deneyimler, öğrenmenin keyifli içeriklerle birleşebileceği fikrinin ilk tohumlarını atıyor. Ve şimdi hikayenin en dramatik anına geldik. Hani o her şeyin pamuk ipliğine bağlı olduğu yüksek riskli üniversite hazırlık sınavı var ya, işte o an. Bütün o hazırlıklara, özel okula, artistliğe rağmen sonuç yine hüsran. Çok iyi İngilizce konuşan, sınava sıkı sıkı çalışan arkadaşı geçiyor ama o yine kalıyor. İşte bu tam bir dip noktası. Bu başarısızlık artık stratejiyi kökünden değiştirmeye zorlayan o son en can yakan darbe oluyor. İşte tam o anda, o çaresizlik anında zihninde bu soru beliriyor. Bu kadar çabaya rağmen olmuyorsa belki de sorun bende değil, yöntemin kendisindedir. Bu soru aslında başarısızlık hikayesini bir çözüm arayışına dönüştüren o en kritik an.
Ve o aradığı çözüm yine ders kitaplarından değil, bir kitapçıdan geliyor. Türkçesini okuyup bitirdiği Dragonlance serisinin devam kitabını İngilizce olarak alıyor ve okumaya başlıyor. Ama bu sefer bir farkla. İşte bu an, her şeyi değiştirecek olan o an. Yöntemin özü işte bu kulağa biraz ters gelen kuralda yatıyor. Sürekli sözlüğe bakıp akışı bozmak yerine beyni anlamı cümlenin genelinden, bağlamdan çıkarmaya zorlamak. Bu kelime ezberlemek değil, bu dilin akışını ve kalıplarını hissetmektir. Beyni resmen bir kas gibi. Dilin içinde çalışmaya, o bulmacayı çözmeye zorluyorsunuz. Peki, bu çılgınca gibi görünen yöntemin somut sonucu ne oldu dersiniz? Bu sürükleyici okuma ve izleme döneminden sonra girdiği TOEFL sınavından aldığı puan tam 610. Bu öyle sıradan bir puan değil. Bu, birçok Amerikan üniversitesinin kabul ettiği, akademik yeterliliği kanıtlayan ileri düzey bir skor. Yani bu yöntem sadece işe yaramakla kalmıyor, akademik olarak ne kadar etkili olduğunu da kanıtlıyordu. Tamam, hikayeyi dinledik. Şimdi hikayeden çıkıp bu kişisel deneyimden damıtılan felsefeyi ve en önemlisi sizin de hemen uygulayabileceğiniz adımları inceleyelim. İşte bütün felsefenin özü bu. Amacı dil öğrenmekten çıkarıp dil edinmeye çeviriyoruz. Düşünsenize, bir bebek ana dilini, gramer kurallarını öğrenerek mi konuşmaya başlar? Hayır, sadece sürekli duyar, maruz kalır ve bir süre sonra o kalıpları kullanarak kendini ifade etmeye başlar. İşte süreç tam olarak bu. Geleneksel yöntemlerden artık gına gelmiş olanlar için iki tane harika haber. O karmaşık, içinden çıkılmaz gramer kurallarını bir kenara bırakın. O ezberlemeye çalıştığınız, 2 gün sonra unuttuğunuz kelime listelerini de. Bu, dil öğrenmeye dair tüm ön yargılarımızı bir kenara bırakmamız için bir davet aslında. Tamam, peki sıfırdan başlıyorsak ne yapacağız? İşte bu, tamamen pratik bir başlangıç paketi. Teoriyle boğulmak yerine bir turist gibi derdinizi anlatacak en temel cümle kalıplarını, en sık kullanılan kelimeleri ve üç basit zamanı öğrenerek işe başlıyorsunuz. Amacımız iletişim kurmaya yetecek kadar bir temel atmak. O temeli attık mı? Harika. Şimdi geldik işin en keyifli, süreci gerçekten bir hobiye dönüştüren kısmına. İşte size somut, uygulanabilir ve eğlenceli bir liste. Bakın, bu aktiviteler sayesinde dil edinme süreci bir iş gibi değil, bir eğlence gibi hissettiriyor. Yavaş konuşan çizgi filmler ve haberler anlamayı kolaylaştırıyor. Filmleri orijinal dilinde ve orijinal altyazısıyla izlemekse duyduğunuzla gördüğünüzü birleştirmenizi sağlıyor. Beyin farkında bile olmadan öğreniyor. Ve işte bütün bu yöntemin en can alıcı, en önemli noktasına geldik. Mesele tek tek kelimeleri bilmek değil. Elma kelimesini bilmek yerine bir elma alabilir miyim kalıbını bilmek çok daha işlevsel, değil mi? İşte bütün odak noktamız bu olmalı. Bağlam ve kalıplar izole kelime bilgisinden çok daha değerlidir.
Peki tüm bunları yaptınız, sonuç ne olacak? İşte bu sizin için pratik ve motive edici bir hedef. Amaç bir dil bilimci olmak değil. Amaç bir dil bilimci olmak değil. Amaç birkaç ay gibi kısa bir sürede bir yurt dışı seyahatinde derdini anlatabilmek, bir kafede basit bir sohbet edebilmek ve en önemlisi o dili kullanmaya dair özgüveni kazanmak. Ve son olarak gelin kendimize bu güçlü soruyu soralım. Belki de yabancı bir dille aranızdaki tek engel şimdiye kadar denediğiniz yöntemlerdi. Belki de sürekli öğrenmeye çalışmak yerine rahat bırakıp edinme sürecine izin vermenin zamanı gelmiştir. Bu yeni yaklaşımı denemeye ne dersiniz?